Kimliğinin tanınması konusunda Kürtler de bütün dünyada PKK'ye teşekkür etmeli.
Ben de katılıyorum buna.
PKK müthiş bir şey yaptı.
Yani elbette hiçbir vakit Elbette yani silahlı bir şey değil ama yani doğruya bakarsak sebep sonuç ilişkisi olarak uzaktan bakıyorsun.
Ama bir hatası varsa da hatası.
Burada bir olay oluyor. PKK Türkiye'deki devlet şiddetine, terörizmine karşı bir tepkiydi. Yani ta 1982'de çıkıyor ama 1982'ye kadar birçok Kürt, binlerce Kürt zulüm gördü. Yüzlercesi hatta binlercesi katledildi. Tehcire zorlandı.
Bakın 17.500 tane faili meçhul var. Türk devletinin öldürdüğü sivil insan sayısı.
Müthiş bir şey.
17.000. Şimdi burada terörist olan PKK değil, terörist olan Türk devletidir.
Yani şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ben zaten diyorum, eğer Müslümanlar teröristse, diyorum Hristiyanlar 666 kat daha fazla teröristtir. Yani Hristiyanların Irak'ta sadece, Afganistan'da öldürdükleri şeydi.
Bakın Türkiye Cumhuriyeti.
Yani bu konuda da ben de diyorum yani eğer PKK teröristse, ki ben katılmıyorum.
Ben de katılmıyorum.
Aynı şekilde TC ondan kat kat daha fazla teröristtir.
Terörist olduğunu düşünmüyorum.
Çünkü çok daha fazla insan öldürdü. Ben fark etmiyor benim açımdan.
Türkiye Devleti.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir.